Merhaba arkadaşlar. Biraz üzümlerden topladım. Bekledik bekledik olmadılar. Bu üzümlerden bir şey olmaz herhalde. Yenmezler. İnsan korkar yemeğe. Bu mantar mıdır nedir? Böyle küflenmiş gibi gözüküyorlar. Sert. Altı beyaz. Ama üzüm de irilenmemiş. Böyle. Kimisi kırmızı işte. Sararmışlar kalmışlar öyle. Bunlar böyle nedir? Kanser mi oldu acaba? Bilgisi olan varsa öğrenmek isterim ne oldu bunlardan. Bu asmaya bir ilaç mı lazım? Nedir? Böyle beyazladı. Asmaya daha da var. Toplamalar lazım. Toplan atılacaklar orada çöpe. Bilgisi olan varsa uzmanından veya bilmiyorum bilgi isterim.